Merhabalar. Ben Aydın Fiat Poyraz Otomotiv'den satış danışmanı Osman Gündüz. Bugün size yeni kasasıyla gelen Doblo Kombi bir beş motor yüz otuz beygir dizel otomatik vites Urban paketli aracımızı tanıtacağım. Aracımızın dış kısmına baktığımızda halojen gündüz farları, ön sis farlar, siyah renk tamponlar, on altı inç alaşımlı jantlar, siyah renk boyalı aynalar, gövde rengi kapı kolları, siyah yan koruma çıtaları, tavan barları, karartılmış arka camlar, bağımsız açılabilir bagaj camı aracımızda standart olarak bulunmaktadır. Aracımızın iç tasarımına baktığımızda yükseklik ve derinlik ayarlı deri direksiyon simidi, direksiyon üzeri ve multimedya kontrolleri, sekiz inç dokunmatik ekran, anahtarsız giriş ve çalıştırma, çift bölmeli otomatik klima, elektrikli, ısıtmalı ve kendiliğinden katlanan yan aynalar, elektrikli ön ve arka camlar, altı hava yastığı, yağmur sensörü, karanlık sensörü, elektrikli çocuk kilidi, uzun far asistanı, arka park sensörü, sürücü yorgunluk tespit sistemi aracımızda standart olarak sunulmuştur. Aracımızın arka kısmına baktığımızda iki yüz yirmi volt priz, set bagaj örtüsü, koltuk kafalığına kadar yedi yüz yetmiş beş litre, tavana kadar da bin üç yüz elli beş litre bagaj hacmine sahiptir. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Araçlarımızı daha yakından görmek ve incelemek için sizleri Fiat Poyraz Otomotiv showroomlarına bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.